Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Dayanamadım, bunu da çekeyim dedim. Derseniz direkt geçelim videoya. Eko geldi ya. Darlayıcısı Eko geldi. Eko muyuz bu el? <laughs> Aynen kardeşim. Para ver. Taksicilik yapalım biraz. Arkaya at. İleriden dönerim ya. Birazcık taksicilik yapayım, ondan sonra ovale çıkarım. Oğlum bu da ne kadar basıkmış da altını vura vura. Tolga Çevik. Hız sınırına hala uyamadım. 200 liram vardı, 2K kaldı. 2000 liram kaldı. Şöyle uzayalım bakalım. 160'ın altına düşmüyordur umarım burada. Manyak mısın oğlum ha? Gidelim Tolga abimizi alalım. Hoş geldin kardeşim. Bir bakayım. Oraya nereden gideriz? Para ödemeyelim, arka yoldan gidelim ya. Ovale çıkış parası da giriyor çünkü. HGS miydi neydi? HGS'ydi galiba. Onun için de para ödememiz gerekiyor. Arka yoldan biz uzayalım 160'la. Abi FX10'un frenlerine aşığım ya. Çok güzel frenleri var şu arabanın. Bu arabayla nasıl duramıyorsunuz anlamıyorum. Hani genelde ben duramam. Bünyamin abinin videolardan biliyorsunuzdur. Ben frensiz bir şekilde yaşarım. Hiç durmayacakmış gibi giderim. Öyle bir huyum var benim. Ama bu arabayla abi ne olursa olsun duruyorum ya. Çok güzel frenleri var. Yani FZ'ye kıyasla üstelik çok güzel frenleri. Ananı avradını 120 mi? Kanka ne 120 ya burası? Bakalım. Kazandığımız parayı da hani kaybedeceğiz. Hız sınırından. Gözüm orada dursun bakalım. Virajları da güzel aslında. Deyip de yoldan çıkmam yok mu? Varmış, vallahi varmış. Ben giremedim. Yoksa virajları güzel. Bakalım ne zaman gazlayacağımız günler gelecek. Ama buranın 160 olması lazımdı ya. Bir tık böyle, bir tık hani bir tık yukarıda olsa böyle hız sınırı bence tatlı olurdu. İkinci vites kaç yapıyor acaba ya? Neyse denemeyeyim şimdi. Gaz ayarlamak da yarıyor insana, biliyor musunuz? Oradan direkt ovale çıkayım ya ben. Birkaç tur öyle atarım. Sigara saatim ya acaba? Saati de bilmiyorum. Bana geldi mesaj arkadaşlar, sakın hoplamayın etmeyin, kapadım. Bana geldi. Sigara varsa bir gideyim sigara alayım. İki tane sigara var üstünde, bir de polise yakalanmayalım ya böyle. Ona da dikkat etmek lazım. Bir önceki videoda iki sigarayı cukkaladık. Temiz para. City açılınca satacağız da onları. Demin Assetto Corsa çektim bu arada. Oğlum solda mısın lan sen? Buradaymış. Müslüm abi. Seni alıyor mu ben yoksa bırakıyor mu? Alıyorum galiba. Pardon İbo. Nerede o? Ha, dur dur adamı kaçırdım dur. Öde. Hemşerim.
Oğlum nerede lan bu? Müslüm Baba neredesin Allah aşkına ya? La çık da kardeşim. Kalk yürü git da. Bulamadım zaten adamı. Ha bu mu? Kim bir şeyini mi kaldırdı ha bunun ya? Neyse kalk yürü git ya. Gazlayacağım ben. 160 da tabii. Anladı herhalde İbo beni duydu. Polis mi la o? Yok. Oh be arabayı aldım aldım da gazlayamadım ya. Birkaç tur atayım sigaraya bakayım. Galiba var sigara ya. Polis mi yok yoksa? O daha çüş. 5 tane polis var. Çüş yani. O %900 olmuş la. Bir bakayım mı ya? Bir bakayım ya. Kanka ben bir bakayım. Sigara saati gelmiş mi? Bir girelim oraya. Oğlum ne yaptın la sen? Eli manyak anasını satayım. 2,5 kaldı hadi bakayım. Polis yok değil mi? Şöyle azıcık bir el freni de. Yanlış olmasın yani, anlatabiliyor muyum? Sıkıntı çıkmasın yani. Sana ne? Kick yemem yok mu? Admin varsa. <laughs> Sana ne? Lan. <laughs> Lan batın. Ulan batın. Ha ne? <laughs> Aa aldım la. Kaç? 8 dakika çüş. Dur Bünyamin abi için alayım. Sana ne? <laughs> Oyundakilere selam. Atış oğlum anlamayanlar var lan. İzlemediniz la videoyu. Tüh. Videoyu izlemeyenler belli ha burada. Videoyu izlemeyenler belli. Yazıklar olsun.
Demek videomu izlemezsiniz he. <laughs> Map mi değişsin ya oğlum? La bir salın la. La bir salın la. Ay. Dokandı. Karşı şeride geçeyim ya. Ya da geçmeyeyim, böyle de gezeriz. Ya da geçeyim la. Karar veremedim ya. Ama polis de çok şimdi orada. Polislik yapalım mı ya beyler? Hı? Polislik sarar mı? FXO'yla. 6 dakika daha geçsin, sigarayı alalım. 4 sigaramız olmuş olur. Ne kadar para yapacak acaba? Bir de yayın video dışında hiç oynamadım oyunu. Hesabı da kasmadım. Haberiniz olsun yani. <laughs> Bu yalancıyı anlatalım. Hadi git. Salmay beni. Beni salmay. Yerine koyamadım hala. Eray ne yapaysın kardeş? Dur ey yolda. Yolda dur ey. Kemal de yolda dur ey. Dur eyler yolda. Oy. Çarpıyorum bariyere. Bariyere giriyorum. Uza kardeş. <laughs> Ay anam ay. Kaçtı önümden. FZ'ye selektör yapan Fixo. Eyvallah kardeş. Öf bir kardeşim. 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 Polis yok mu? Öder misin kardeş? Kardeşim. Öder misin kardeşim? Sol şerit yasak sana. Ödemeyecek tabi.
Oha lan ne oluyor? O ne lan? Lan oğlum ne yapıyorsun ama? <laughs> Yanım lan oğlum. Eray. Eray. At lan paramı. Ver lan. Paramı ver. Aferin. Sıçtı arabanın ağzına ya. Sağıma soluma bir yerlerime girmiş. Görmedim ki de. Allah'tan korna çaldı. Daha kötü kaza yapacaktık. Manyak çocuk ya. Gençler çok deli ya. Kana kaynıyor kana. Neyse aldım paramı. Beleş. Of bir param atmadı ya. Hain. Hain kostok. Şu F1'i patlatsam ne olur ya? Bir şey olmaz oğlum. En fazla forma verilirim. Bu arada normal oyuncular gibi ceza alabiliyorum. Öyle bir sıkıntım var. Polis orada mı hala? Neyse. Örnek dışı davranışlar arkadaşlar. Tamam. Kral. Kral yol veriyor. Tamam. Buyur kardeşim. Görmedi demek ki o yüzden sol atladı o. Eyvallah kardeşim. Eyv. Ay 3'e attım, 4'e attım. Kardeş orada alalım. 3 dakika kaldı. 2.52 hadi bak. Yola çıkmış bir kere. Para atılır 31 lira. <laughs> Yalancı işte. La oğlum. Ez. Bariyerlerden çekeceğim var ya. Gazlama parası atsana. Sen bana at. Bir sürü daha atarım öyle girerim ya. Para vere.
Sana para ver. Para. P'ye dokunmaya üşeniyorum. Para ver. Parayı bankaya atsaydım aslında. Çok iyi olacaktı. Ova FZ hesaplayan FX musun be? Bir dakika kaldı, bir tur daha atayım. La Bünyamin abinin adı kaldı orada ya. Bariyeri öpüyoruz ki. Her zamanki gibi bariyerle aşk yaşıyorum. 4K oldu da iyi iyi. İyi kasıyoruz, para kasıyoruz, hadi bakayım. Ha ne?